Hepinize günaydın. Annelik vasfını hak eden herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. İçinde büyütme, geliştirme, ilgilenme, duyguları olan herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum buradan. Şimdi sosyal medyada bir anne replikleri dolanıyor. Böyle birkaç model. Şimdi ben de annemden çok replik duydum ama benim repliklerim farklıydı. O zaman da gülüyordum. <laughs> Şimdi de gülüyorum. Kendisine de gülerek cevap veriyordum. <laughs> O da söylediğine gülüyordu. Aslında ben annemle çok iyi anlaşırdım. Tek anlaşamadığımız konu sigaraydı. Annem çok sigara içerdi, külünü de yerdi. Ben de sigaradan nefret ederim. Kokusundan, işte her şeyinden, nikotin, duvarlardaki nikotin. Şimdi sigara içilen kapalı ortamlarda, duvarlarda da nikotin sarısı oluyor. Genellikle böyle tavan kısımlarında yukarı doğru duvarların. Ben de onları sevmem. Aynı şekilde benim de üstüme sindiğini düşünürüm. Zaten kokusu siner. Hiç sevmezdim. Neyse, o konuda anlaşamazdık. Bana sen de içeceksin, <laughs> sen de içeceksin, benimle karşılıklı içeceksin derdi. İçemem arkadaşlar, içemiyorum. Hiç anlaşamadığımız konu buydu. Şimdi içme dediğim zaman tabii büyük problemlere dönüştü yaşlandıktan sonraki dönemlerde. Bana derdi ki, benim annemin bana replikleri şunlardı. Çok, pardon, azıcık milayim olsan. <laughs> Milayimlikle başlayalım. Azıcık milayim olsan. 2. İkinci repliğimiz. Ası dana gibisin, yani asi dana gibisin. Asiymişim, sigara içme <laughs> diyorum diye içmiyorum diye asiymişim. İkinci repliğimiz. 3. Mafya babasıyla evlenirsin inşallah. <laughs> Mafya babasıyla evlenirsin inşallah diyor. Anca hani öyle bir karakterin benimle baş edebileceğini düşünüyor. Tek <laughs> anlaşamadığımız konu sigaraydı. <laughs> Bu sebepten dolayı bunları duyuyordum. <laughs> Kendisinden, kendi de gülüyordu zaten. <laughs> 4. <laughs> İnşallah birini söndürmeden diğerini yakan bir kocan olur. <laughs> Allah'tan öyle bir kocam olmadı. O da hiç içmiyordu. Herhalde öldürürdüm onu. <laughs> Ama mafya babası kısmı azıcık böyle bir ucundan tuttu. <laughs> Tabii ki de bu replikleri <laughs> inanarak söylemiyordu. <laughs> Asi olmadığımı biliyordu. Asilik değil. Hani bir dönem sonra kararlıydı. <laughs> Hani öncesinde her dediğini harfiyen yerine getiren ben gitmiştim. <laughs> Sadece çocuklarının geleceğini düşünen bir ben gelmişti karşısına. Tabii ki katlanamadı. Hani insanlar karşısındaki kişinin karakteri değiştiği zaman, e, bir sevgisi bölündüğü zaman kaldıramazlar. O da öyleydi. Çok sevgi bölünsün istemezdi. <laughs> Hani çok sevdiğin kişiyi kıskanırsın ya, biz öyle bir şey yaşadık zannedersem. Bir de saçlarımı dalgalı yaptığım zaman böyle, o zaman bana derdi ki şu saçını tara. <laughs> Taralı derdim, yaptım. Yani düzleştirici böyle kıvıttıraraktan hani böyle lüle lüle yapardım. Düzleştiricimle kıvıra kıvıra. O isterdi ki dümdüz olsun, taralı. <laughs> Saçlarını tara derdi bana sürekli. <laughs> Taralı derdim ben. O öyle sevmezdi. <laughs> Canım annem. Bir de aklıma gelen repliklerini şu an anlatayım ama benim çocuklarım daha çok geliyor aklına. Onlar daha iyi hatırlıyorlar. Bir de televizyon çok seyrederdi, çok severdi. Televizyonun ekranında bir keresinde sinyal yok yazmış. Nasıl bağırıyor? <laughs> Çocuklar içeride ders çalışıyorlar. <laughs> Salondan bağırıyor. Sinyalı nereden vereceğim? <laughs> Allah'ım huzur içerisinde yatırsın onu. Çok seviyordum onu. Çok seviyordum. Son zamanlarda çok kavga etmiştik ama çok seviyordum onu. <laughs>